Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisiniz. Ben de çok iyiyim. Şu anki kolektifimi e, konusu olarak aslında bazen hani kolektifin konusu olarak sıkıntıya düşüyor muyum? Evet, bazen düşüyorum. Ama en iyi şekilde size yardımcı olmaya, rehberlik vermeye çalışıyorum arkadaşlarım. Şu anki kolektifimin adı e, siz onun gözünde kimsiniz? Daha önceden kimdiniz? Şu an kimsiniz? Bununla alakalı bir kolektif yapacağım. Ama unutmuyoruz, burası kolektiftir. Halen uymayanlar ve e, uymasa bile gelip abuk subuk yorum yapan arkadaşlarım, sizin derdiniz ne? Bilmiyorum. Bir de lütfen sayfamı başka sayfalarla karıştırmayın. Gelip başka sayfaların söylediği lafları lütfen bana yorum olarak yapmayın. Rica ediyorum, biraz dikkatli olun. Evet, farkında olmadan belki karıştırıyorsunuz ama burası Venüs Tarot'tur. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Siz beni dinleyip vakit ayırdığınız sürece ben de her daim burada sizlere hizmet vermekte mutlu olacağım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, bir bakalım öncelikle sizi nasıl görüyormuş ve şimdi nasıl görüyor? Yorum yapan, beğeni yapan ve abone olan herkese de teşekkür ediyorum. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, e, sadece yorumlarım takipçilerime özeldir. Öncelikle sizi nasıl görüyormuş? Önceki haline bir bakalım. Siz onun gözünde nasılmışsınız? Hmm. Önceden korkak mısınız? Çok korkak, çok ürkek. E, duygusal olarak hani çok o kişiye bağlı bir kişiymişsiniz. Burada kartlar bunu söylüyor. Diyor ki o duygusal olarak bana çok bağlıydı. Hmm, sadece sizi burada tek bir şeyle itham ediyor bu kişi. E, fazlaca öfke kontrolünüzün olmadığını söylüyor. E, ve onunla aynı yolda yürümek istediğinizi söylüyor. E, çok çabuk depresyona girebiliyordun diyor. Benim en ufak şeyimde kırılabiliyordun diyor. E, ve ayrılık sürecinde diyor her taraftan beni gözetleyebiliyordun diyor. E, ben diyor seni hep böyle gördüm, hep böyle tanıdım. Sen bana her zaman her şey oldun diyor burada, destek oldun diyor. Ama hep beni kaybetme korkum vardı diyor. Sanki ben senin hem maddi hem manevi arkanda durabilen kocaman dağındım. Beni hep bu gözle gördün. Beni hep pohpohladın. Beni hep şımarttın. Ben senin hayatından gideceğim diye hep ödün koptu. Bu ilişki bitecek diye hep ödün koptu. Ee, benim en ufak e, sana soğukluğumda depresyona girebiliyordun diyor. Ee, bakalım başka ne diyor. Senden diyor aslında hani çok şey de öğrendim. Sevginin ne olduğunu öğrendim. Duygunun ne olduğunu öğrendim. Gitmenin ne olduğunu öğrendim.
Sana karşı bazen hareketsiz kalıyordum ama seni sınamak için kalıyordum. Bir bakıyordum kafan çok karışıyor. Bu esnada bu benim hoşuma mı gidiyordu? Evet, hoşuma gidiyordu. Çünkü beni kaybetmek istemeyen biri vardı karşımda. Evet, belki egomu tatmin ediyordum. Belki narsistik özelliğimi ortaya çıkarıyordum diyor burada. Enteresan. Bak bak, yani zorla insanların psikolojisiyle oynayan bir mantarişko burada. Bakın çift kart geldi. Burada diyor ki bazen hani belki ortak bir yerde çalışıyor veya görüşüyorsunuz. Bir gün içerisinde birbirinizi farklı yerlerde görüyorsunuz bilmiyorum ama veya seni bir yerden görüp biliyor veya duyuyor bilmiyorum. Ee, senin acı çekmen benim hoşuma gidiyordu diyor. Vallahi narsistmiş bu ya. Gerçekten narsistmiş ve buraya baktığımda ben diyor bundan besleniyordum diyor. Yani senin diyor acı çekmen, e, sağa sola böyle derdini anlatmam benim hoşuma gidiyordu. Diyordum ki vay be, beni gerçekten seviyor. Vay be, ne kadar gerçekten bana düşkün biri var. Beni kaybetme korkusu oluşmuş ve e, sağa sola e, benim sana ne kadar adaletsizce davrandığımla alakalı arkamdan konuşmalarını yapıyordun. E, ve benim seni aldattığımı bile başkalarıyla paylaşıyordun. Ee, evet ben seni aldattım. Evet ben senin kalbini kırdım. Evet ben sana çok kötülük yaptım. Ama sanki ben senin bu ilginden, alakandan besleniyordum. Ben sana kötülük yaptıkça sen bana sanki kucak açıyordun. Ve bu beni daha çok kötülük yapmaya ya da e, daha çok hata yapmaya yönlendiriyordu diyor buradaki e, durumu. Ve enteresan bir şekilde şu an ne diyor biliyor musunuz? Sadece uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum diyor. Yani buradaki olaya baktığım zaman bu kadar hata yapmış, yapmış, yapmış bu kişi ve uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum. Hani bir şarkı var ya, evvel e, yarın sevgilisi ben idim, şimdi uzaklardan bakan ben oldum misali. Şu an sadece seni uzaktan izlemekle yetiniyorum diyor. Bütün yaptığım hatalardan dolayı. Ve diyor şu an senin bana karşı soğukluğun, uzaklaştığını hissediyorum. Bunun için e, geri döndürmeye veya kendisi için önemli olduğunu inandırmaya çalışacak dedi. Hatta şöyle söyleyebilirim, sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmenizi sağlıyor ve ona ilham veriyorsunuz. Bakın eskiden sizi bu böyle görüyormuş ve artık bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir ama onun da olduğunu sürece asla yalnız yürümeyeceğini söylüyor. Yani bakın müzik onu size yaklaştırıyor. Bazı şarkılar onu aranızdaki bağın ne kadar e, özel olduğunu. Yani şu an bazı şarkılarda sizi buluyor. Sizi evlilik yolunda kandırmışım derken şu an o evlilik yolunun ne kadar doğru olduğunu düşünüyor. Tam evlenmelik birinin olduğunu ve potansiyel olarak beni kaldıracak, benim hatalarımı temizleyecek, görmezden gelecek biri olarak daima sizi görmüş bu kişi açıkçası. Evet, geçmişteki e, sizi gördüğü göz e, bu şekildeymiş. Bir de şimdi hmm, Şu ankine bakacağım. Yani şu an sizi nasıl görüyor? Şu anki enerjide siz onun gözünde nasılsınız? Eskiden saf, temiz, onu tüm hatalarına rağmen seven, kollayan, hatalarının üstünü örten, bağışlayıcı biriymişsiniz. Bakalım peki şu anki enerjide siz kimsiniz onun gözünde? Bir de ona bakalım. Haydi bakalım. Evvelinde kim oldun, şimdi kimsin? Arkadaşlar siz halen abone değilseniz lütfen buradan abone olmayı unutmayın. Bir de kartları açarken şuna değinmek istiyorum. Gerek TikTok gerek Instagram sayfalarımızda olsun. Bazı alta gelip yorum yapıyorlar saçma sapan, işte filan hocaya gittik şöyle oldu, filan tarotçuya gittim böyle oldu, iki günde döndürme yapıldı. Şu, sakın böyle şeylere inanmayın. Ee, enerji çalışması bizde yoktur, büyü temizleme yoktur, büyü olayları yoktur. Sakın sosyal medyadaki hiçbir insana da isterse binlik, on binlik sayfası olsun, herkes ondan çok memnun olsun, sakın bunlara da itimat etmeyin arkadaşlarım. Hepsi para tuzağıdır, bilginiz olsun. Şimdi buraya baktığımda şu an öncelikle sizden korktuğunu görüyorum. Şu an anın enerjisinde. Şu an aşırı derecede bir korkma enerjisi var. Kaybettim diyor. Sanki ben onu artık kaybettim diyor. Artık ben onu koruyamıyorum, kollayamıyorum. Çok şu anki enerjiye baktığımda sen bir kere diyor çok bolluksun, bereketsin diyor. İşte e, gösterişlisin diyor. Işığın yanıyor diyor. Yani her zaman her yerde kendine bir kol, bir yuva ya da ne bileyim işte bir iş, bir pozisyon bulabilirsin. Çünkü yeteneklerini diyor sıralamaya kalksam diyor parmaklarım yetmez diyor. Ve sana karşı bir duygusal bağım var. Evet, şu an sosyal medyadan oradan buradan çok fazla seni gözetliyorum. Gerçekten bak az önce de dediği gibi şu anda da diyor hani ben gerçekten sen evlenecek kadınmışsın diyor. Ben bunun kıymetini bilmedim. Çok güçlü birisin. İlahi mahkeme tarafından da korunan birisin diyor. Ama diyor şu an ben sadece sana uzaktan bakmakla kalıyorum diyor. Kıskanıyorum, çok özlüyorum, aklım sende, fikrim sende diyor. Beni sanki diyor zamana bıraktın, kendini bana kapattın diyor. Artık sen o eski sen değilsin. Daha her şeyin farkındasın. Ben seni artık parmağımda oynatamayacağım diyor. Ve gerçekten diyor öyle bir niyetim de yok. Ben gerçekten bu sefer sana ciddi gelmek istiyorum. Ne olur kendini bana karşı aç. Ben seni hayatımda stabil olarak istiyorum diyor. Ve beni ne olur zamana bırakma diyor. Bak diyor bana karşı soğuk davranma diyor. Çok otoriter olmuşsun diyor. Artık seni tanıyamıyorum diyor. O duygusal kişi gitmiş yerine diyor böyle artık keskin hatları olan otoriter dediğim dedik birisi gelmiş diyor. Ve diyor eski depresyondaki kişi gitmiş diyor. Yerine diyor farklı biri geldi diyor. Bu sefer yer değiştirdik diyor. Ben depresyona girdim diyor. Şu an kendimi tanıyamıyorum. Sana yaşattığım büyük yıkım için çok pişmanım ama sanki şimdi bu yıkımı sen bana yaşatıyorsun diyor. Ve bununla alakalı da acı çekiyorum.
Arkadaşım şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Her ne kadar bu kişiyle evet zamanında bakın çok sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Evet sizi çok kandırmış olabilir. Evet sizin kalbinizi çok kırmış olabilir bu kişi. Şu an sanki gerçekten sizi kaybetme korkusu var. Ve sanki siz ne dersem diyeyim bakın şöyle şöyle çıkmadınız. Şöyle çıktınız farkındaysanız. Yani siz bir elmanın iki yarısı, ruh ikizi gibi olabilirsiniz dedi kartlar. Çünkü bu şekilde çıktınız. Yani burada yani yine de takdiri ilahi ama siz hiçbir zaman kopamayacağınıza inanıyorum. Belki bedenleriniz ayrı bile düşse kalpleriniz yine bir arada olacak dedi. Birbirinizi çok fazla seviyorsunuz. Evet sen ona karşı artık bir yıkım yap- yaşatmışsın. Tamam artık ben yokum senin hayatında demişsin ama halen sen bile kapı, kalbinin kapılarını asla başkasına açmıyorsun ve halen o kişiyi bekliyorsun. Anlatabildim mi? Ve her ne kadar kızgın da olsan, öfkeli de olsan kader sizi tekrar bana göre yine bir araya getirecek söylüyor. Bakın her iki, iki taraf için de konuşuyorum. Altılı vadelerde sanki birbirinize karşı öfkeli de olsa, kafa karışıklığı da olsa gelip birbirinizle konuşacaksınız. Ee, belki bir çıkış kapısı arayacaksınız. Belki yeter artık bu yalnızlık ikimizin de canını çok fazla yaktı. Bu yalnızlığı bitirelim diyeceksiniz. Peki bakalım bu yalnızlık bitecek mi her iki taraf içinde? Bakın her iki tarafta diyor ki sen benim arkamda gel. Eril diyor sen benim arkamda gel. Dişil diyor sen benim arkamda gel. Ama bunu unutmayın. Eriller dişillerin arkasında gidecek. Çünkü eriller zamanda dişillerin canını çok yaktı. O yüzden dişiller şu an erillere karşı hareketsiz kalıyor. Peki gerçekten gerçekten bir evlilik, bir yol alma olur mu? Evet, bir sıfırdan başlangıç olur dedi arkadaşlarım. Evet, kesinlikle ve kesinlikle. E, şöyle söyleyeyim, on sekizli vadeyi şimdi diyeceksiniz değnek ile on sekizli vadenin ne alakası var? O da bende kalsın. İlahi bir güç tarafından ayın on sekizi ya da on sekizli bir dilimde, on sekiz gün, herhangi bir ayın on sekizi, on sekizli saatler diliminde bilemem. Tekrar bu kişiyle size bir başlangıç görüyorum arkadaşlar. Net bir şekilde bir başlangıç görüyorum. Çünkü bu kişi diyor ki sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğarım. Ben sensiz dipsiz kuyulardayım. Başıboş avare <laughs> dolaşıyorum diyor. Çünkü çok üzgün bu kişi. Gerçekten size karşı aşırı derecede özlemi var. Hatta diyor ki sensiz diyor geceler benim için diyor e, hastanın diyor ölümü beklemesi kadar zor diyor. O kadar çok seviyorum seni. Sevgi emekse diyor ben bu yolda sana bütün emeklerimi dökerim. Bütün mevcut koşullarımı senin yollarına dökmeye hazırım. Savaşmayalım lütfen sevişelim dediği bir enerji de geldi. Hadi bakalım herkese şifa olsun. Aldık kabul ettik. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgiler.